Alın size. Bu taraftan.
Hızlı A atıyorum.
Oğlum oğlum.
Sus bir sus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağzını sikeyim.
Tetikte olun. Her orada.
Deadlock arkadan veriyor, o yüzden o sesler.
Bana daha çok önden gibi geldi ama bu sesler
Anasını sikiyorlar arkada sanki. Orospu çocuğu.
her, her iki taraftan
Abi anneye küfür yok ya. Anneye küfür yok.
Niye?
Anne anneye küfür olmaz.
adam babasını sikiyor.
<laughs> O zaman sarmıyor biliyor musun?
Deadlock.
Kanka ben nasıl ulti yedim?
Ya ul harbi amına koyayım, C T'den ulti yedim ya.
Spike yerleştirildi.
Oğlum gelsenize ya.
Ablacığım bir susar mısın?
Ya maymun herif ne yapıyorsun sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi bir iç. Kitchen.
yüz yirmi chamber.
Hedef sonlarına sürüklenecekler.
Ha?
Ultim hazır.
Anladım kanka.
A- Adam seninle daşşak geçiyor.
kırk canı var.
Çözsene.
Bomba nerede ha? Dibimdeymiş amına koyayım.
Başarabilirsiniz. Tek tabanca.
Böyle sikerler adamı. Ay.